Yani Yahudilerin içinden iman edenler yok muydu? Elbette vardı. Elbette vardı. Bunlardan mesela Kâb bin Zübeyir radıyallahu anh Efendimiz veya Abdullah İbni Selam gibi böyle efendim ileri gelen böyle sahabe-i güzin efendilerimizden olanlar Yahudi olmaları hasebiyle onların da İslam'a çok katkıları olduğuna dair rivayetler okumaktayız kardeşlerim. Mesela birisini söyleyelim. Medine'de bu durum aleyhissalatü vesselam Efendimizin risaleti şuyu bulduk da o anda kardeşlerim Medine'deki Yahudiler tabi Abdullah İbni Selam'ın da mümin olmasından, ihtidasından sonra Yahudilerin böyle bir takım sıkıntı çıkardıklarına dair bilgiyi Abdullah İbni Selam Efendimiz geldi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e arz ettiler. Dediler ki ya Resulallah, sana Yahudiler gelecekler veya sen onları çağır istersen. Onları hak olan dine davet et. Eğer kabule yanaşmazlarsa ben şu direğin arkasında saklanacağım. Sen onlara benim ismimi sor, benim nasıl biri olduğumu sor onlara. Onun üzerine ben ortaya çıkıp onlara hakikati ben haykırayım ya Resulallah şeklinde ona bir tavsiyede bulunmuşlardır. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bunu kabul ettiler ve Yahudiler geldiler heyet halinde, onları kabul etti, onlara hak dine davet etti ve neticede o direğin arkasına sinmiş, saklanmış Abdullah İbni Selam Efendimiz orada olan bitenleri dinlemekteydi. Bir ara şöyle bir aralarında konuşma geçti. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin teklifini kabul etmemelerinden sonra dedi ki onlara, ey dedi Beni Kaynuka, ey Beni Nadir, siz Abdullah İbni Selam bilir misiniz? Onlar dediler o bizim huve seyyidina, o bizim efendimizdir. Ve huve alimuna, o bizim alimimizdir, hocamızdır, üstadımızdır. Yani biz onu iyi biliriz dediklerinde bunun üzerine Abdullah İbni Selam o direğin arkasından çıktı, dedi ki ey insanlar, son nebi Hazreti Muhammed'dir aleyhissalatü vesselam. Ona ittiba ediniz, ona inanınız. Az önce benim hakkımda bir takım yani beyanlarda bulundunuz. Beni siz tezkiye ettiniz. O halde sizin tezkiye etmiş olduğunuz bir kişi olarak söylüyorum. Son peygambere iman ediniz dediler ama onların hasetlik damarları öyle kabarmıştı ki asla hakka teslim olmaya razı olmadılar kardeşlerim. İşte anlatılan bu kıssada böyle bir ayette böyle bir hakikati de sizlerle paylaşmış olalım kardeşlerim. Malum Şeyhimiz İbrahim İpek Efendi Hazretleri Abdullah İbni Selam'la alakalı divanında bir ibare geçirmekte, bir beyanda bulunmakta. Onu da burada zikredelim inşallah. Ayetin manası masadakı cihetinden güzel işaretler içeriyor. Ne demişti o? Hatırlayalım. Abdullah İbni Selam dedi, varıp görelim, acayip garayip sual soralım. Eğer hak peygamberse iman olalım, İslam olalım. Değil görünce dedi geldik imana. Demiş ya, Abdullah İbni Selam geldi, aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i görünce ne soracağı soru aklında kaldı ve dedi ki şu tertemiz yüzün sahibi asla yalancı olamaz dedi. Ve ona iman etti kardeşlerim, teslim oldu.